Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Bu videomuzda size elimde olan iki çeşit rır hakkında bilgi vereceğim. Benim elimde şu anda bulunan iki çeşit Rhode Island Red rır tavuk bulunmaktadır. Biri Kansas hat, diğeri de MOHOGANY hat. MOHOGANY hattı yeni aldım. Kansas hattım benim bayağı bir 3-4 sene önceki hattımdan bulunan rır hattı. Bunlar hakkında size ikisinin arasındaki fark hakkında kısaca bilgi vereceğim arkadaşlar. Kansas hattı görüldüğü gibi benim çok eski bir ırkım. Ben gerçekten o hattan çok memnunum. Hemen hemen şu anda bu tavukta 2 yaşına girdi. 2 yaşını geçti. Bu hattı kesinlikle bırakmayı düşünmediğim bir hat. Bunu devam ettireceğim ben. Elimde şu anda 6 tavuk, 2 horoz var. Civcivleri de şu anda çıktı bunların. Onları da geliştirmekteyim. Arkadaşlar bu hattın en sevdiğim özelliği çok dayanıklı olması. Hastalıklara karşı mükemmel şekilde dayanıklılığı var. Yani ben bu sene onu bayağı şekilde test ettim ve onayladım. Kümesime talihsiz bir hastalık gelmişti. O hastalıktan etkilenmeyen kümesin içindeki bütün ırklar etkilendi ama sol tarafta görünen Kansas rır hatlarım kesinlikle hastalıktan etkilenmediler ve sıkıntı yaşamadılar. İkinci artı özelliği arkadaşlar, bunların yumurta veriminin çok yüksek olması ve yumurtalarının iri yapılı olması. Tavukları da gördüğünüz gibi orta boy, yani çok da iri de değiller, çok küçük de değiller. Görselliği de gayet iyi. Bu ırk gerçekten kendini ispatlamış ve bütün hibrit ırkların atası olarak bilinen rır hattıdır. İkinci hat olarak da elimde MOHOGANY rır hattı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hat var. Şu anda bu tavuğumuz diyelim yeni yeni kılavuz atmaya başladılar. Yumurtaları da şu anda bir miktar yumurtaları da makinamızda yerini aldılar. Rengi diğer tavuğa göre gördüğünüz gibi bariz şekilde koyu rengindedir. Ayaklarının üzerlerinde kahverengi şeritler mevcuttur. Yakından baktığımız zaman rahat görülebilir. Bunları da bu sene test edeceğiz. Bakacağız sağlık durumları nasıl, gelişimleri nasıl. Bu sene bunları da göreceğiz. Arkadaşlar tavuklardan en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde civciv almak istiyorsak 2 yaşını geçirmemiz lazım. Çünkü 2 yaşına kadar gelmiş bir tavuk belirli bir bağışıklık sistemini oturtmuş ve belirli bir bağışıklığı yakalamış tavuktur. Bunlar hemen hemen şu anda 4,5-5 aylık civarındalar. 5 ay oldular. Yumurtalarını şu anda makineye attık. Bu hattı da farklı bir hat olarak geliştireceğiz. Yumurtaları şu anda ufak. Ama ileride ilerleştirir mi bilmiyorum. Ama benim araştırmalarıma göre MOHOGANY rır hattının yumurtaları diğer Kansas hatta göre biraz daha ufak ve yumurtacı özellikleri de biraz daha az diye biliyorum. Neden bunu besliyoruz? Biz hobici olduğumuz için arkadaşlar görselliğe önem veriyoruz. Yani bizim için görsellik önemli. Rengi biraz daha koyu. Yapısı biraz daha diğerine göre, fiziki yapısı biraz daha diğer hatta göre, Kansas'a göre biraz daha uzun bir yapısı var. Yani biz görsel olarak besliyoruz. Bu renk görünümü de hoşumuza gidiyor. Her iki hattı da rır besleyen arkadaşlara tavsiye ederim. Rırların çok farklı hatları var. İşte baya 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 geliştirdiler. Romanya hattı, işte yani Arkansas, Kansas, işte Ohio, MOHOGANY, yani bir sürü isimlendirmişler. Yani ben genelde neye bakıyorum? Sağlık olarak kendini ispatlamış, sağlıklı hayvanları beslemek istiyorum. Bu hatların içerisinde de hoşuma giden MOHOGANY hattı. Onu aldım. Onu da inşallah diğer rırlarımda olduğu gibi bunları da sağlıklı bir şekilde çoğaltıp nesillerinin nesillerini görmeyi istiyorum. Benim bu işte en çok sevdiğim, en çok yaptığım olay arkadaşlar, üretmiş olduğum tavukların yavrularının yavrusunun yavrusunu, yani nesillerinin nesillerini görmek. Bunu da başardım. Hemen hemen şu anda benim elimde bulunan rır hattı, Astrolop hattı, nesillerinin nesilleri. Kümesime hastalık geldi, anlatmıştım ama daha önceden yumurta verdiğim arkadaşlardan, kendi beslemiş olduğum hatlardan yine devamını alıp kümesime kattım. Çünkü kendini ispatlamış, bağışıklığı güçlenmiş hayvanlar. Bu şekilde dediğim gibi 5 sene önce beslediğim hayvanların yavrularını ve onların yavrularını kümeslerinde görmek bana gerçekten heyecan veriyor. Seneye inşallah bunların yavrularını geliştirip sürüye katacağız. Evet, şimdi bu ırklarımızı biraz da yakından izleyelim. Bunlar zaten yapıları gereği arkadaşlar gezmeyi seven, biraz hırçın yapılı hayvanlar. Yani evet, tüylerindeki koyuluğu, kaliteyi görüyorsunuz. Evet.
Ayakların üzerindeki bakın şu kahverengi şeritler rırların olmazsa olması. Ha bu bazen ne olabiliyor? Nesil değiştikçe bazen silinebiliyor ama doğrusunu, en iyisini bulana kadar da çabalarsak daha iyi oluyor. Evet. Bu da Kansas hattımızdandır. Yani yaşlı bir tavuğumuz. Yaşlı olmasına rağmen tüyleri falan gayet yerinde. Sağlığı da yerinde. İşte rır hattında çoğu kişi kulak loblarının beyaz olmasını istemezler. Biz bunlara dikkat ediyoruz. Kulak lobları bu şekilde beyaz. Evet, bu hayvanımızın da işte ayak yapısı şu üstünde kahverengi şeritlerin olmasını tabii ki istiyoruz ama yaşlılıktan mı artık ne diyelim. Çünkü ilk zamanlar ben biliyorum bu tavuğu. Onlar vardı. Sonradan kaybolmuş. Güzel bir tavuğumuz. Yumurtaları çok iri. Ve dediğim gibi hastalıklara gayet dayanıklı. Beğenerek beslediğim hayvanımız. Bunu kümesine bırakalım arkadaşlar. Gelin. Evet. Diğer hayvanlarımızın yanına bunu salalım. Evet. Rır kolonimiz. Bunlar inşallah seneye kadar da bize önümüzdeki seneye de büyük ihtimal çıkaracaklar. Buradan evet. Diğer hayvanları bırakalım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi horozun kuyruğu talihsizlikle bir koptu ama horoz bayağı kaliteli ve baskın bir horozumuz. Ben tavukları dışarı çıkarayım, oradan daha net bir görüntü alalım. Evet, bu ırkımızda salma olarak kullanılabilen ırklardandır. İki çeşit horoz var arkadaşlar. Bakın. Yani çeşit derken ikisinin rengi de en sağdaki olan biraz daha genç. O fazla baskın olmadı. Onun renk yapısı daha koyu. Diğeri biraz kızıla çalıyor gibi ama onun rengi de gitgide oturuyor. İnşallah bunlardan çok güzel yavrular elde etmeyi düşünüyoruz. Şu anda 40 kadar yumurtaları makinamızda. Bu ırkı da salma olarak genelde zaten Amerika'da rır ırkı salma olarak kullanılıyor. Bunu da salma olarak kullanılan ırklardan. Evet arkadaşlar, durum böyle.
Bu hatlar hakkında soru sormak isteyen arkadaşlar kanalımıza yorum yaparak benimle irtibata geçebilirler. Kümeslerimizde durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah daha ileri günlerde daha detaylı videolar atacağız. Şu anda ikinci bir kümes yapım aşamamız var. Orada bütün ırkları, geliştiğimiz ırkların hepsini bir araya getirip orada farklı bir projemiz var. Onları da size yavaş yavaş inşallah anlatacağım. Görsel olarak çok güzel bir Kayseri'de kümes oluşturacağız. Bugünlük bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kanalıma yorum yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmayı, abone getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.